Merhabalar, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Mosso'nun Marine 21V model folding bike, yani katlanabilir bisikletini incelemeye çalışacağım. Bu hem bir inceleme hem de kullandığım süre boyuncaki tecrübelerimi aktaracağım bir video olacak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bisiklete lise döneminden beri çok fazla binmemiş, hatta neredeyse hiç binmemiş bir insanım. O nedenle bisiklet almayı birkaç yıldır istiyorum. Bu yıl artık işlemi hızlandırayım dedim. Bir tane kendime, bir tane de babama aldım. Bu sayede ikimiz birlikte bisiklet binmeye çıkalım istiyorum çünkü. Neden katlanabilir bisiklet aldım? Taşınması normal bisikletlere göre, yani 26 jant ve daha üstü olan bisikletlere göre daha kolay. Katlayabildiğiniz için araçta ya da toplu taşıma kullanırken daha az alan kaplıyor ve transfer etmesi kolay. Yalnız ağırlık bakımından ne yazık ki çok fazla bir avantajı yok. 13.20 kilo olduğu söyleniyor. Ama bu kadar büyük bir şeyi tartabilecek bir ortamım olmadığı için tartamadım. Ama şu kadarını söyleyeyim size. Taşırken ağır. Yani böyle ben hop kolumun altına sokayım, rahat rahat gezdirebileyim diye bir şeyiniz yok. Katladığınız zaman da ağır, açtığınız zaman da ağır. Bunun daha üst seviyesi karbon bisikletler. Tabii ki fiyatları da ona göre. Videonun başına hemen fiyatından da bahsedeyim. Şu anda fabrika satış fiyatı 2500 TL, 2499, 2,5 diyelim. Ve bazı yerlerde fiyatlar biraz daha yüksek, bazı yerlerde aynı fiyata satıyorlar. Şimdi ben size bisikletin bazı temel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Yani bu kadar rakamı ezberleyemediğim için kopya çekeceğim. Ama videonun yan kısmına bir yandan da yazacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Şimdi bana göre bu aletin en önemli özelliklerinden bir tanesi ayna kol. Bu arada bu alet 21 vites. Birçok katlanabilir bisiklete göre vites şeyi yüksek. Katlanabilir bisikletler vitessiz. 6 vites ya da 7 vites çoğunlukla var piyasada. Bu 21 vites. 21 vitesin ne avantajı var? 21 vites olduğu zaman rampalarda yokuş çıkarken vitesi daha fazla arttırarak size daha rahat bir çıkış sağlıyor. Ama bununla ilgili videonun ilerleyen kısımlarına tekrar değineceğim. Ayna kol Shimano FC TY 301 41 34 24 TX 170L modeli. Yani bu arada bütün her şeyi Shimano bisikletin. Yani o yönden güzel. Shimano'nun giriş seviyesi de olsa sonuçta Shimano. Vites kolu Shimano Tourney SL RS 36 7x3, yani 21 vites. Oradan 7x3. Arka arttırıcı Shimano RD TY 21. Ön arttırıcı Shimano FD TYZ 500. Haznesi rulmanlı 28H demişler. Zincir KMC 233. Jantlar Star Rims Jandarma Samsun yani JS 19 SZ.
Lastikler ise Mitas Walrus 20x1.75. Pedallarda Folding HF 661. Şimdi bunlar için kitap kısmı. O yüzden bunları hızlıca size bilgisini verip geçmek istedim. Şimdi gelelim cihazın, aletin özelliklerine. Cihaz diyoruz. Hep teknolojik alet incelediğimiz için. Öyle bisiklet incelememiştik daha önce. Şimdi bu aletin vites jantları 20 inç. 20 inç olunca ne oluyor? 20 inç 26 inç jantlara göre daha küçük ve aynı mesafeyi kat etmeniz için daha fazla pedal çevirmeniz lazım. Çünkü şöyle düşünün. Büyük bir tekerleğin bir tam dönüşünde gideceği mesafe ile küçük bir tekerleğin bir tam dönüşünde gideceği mesafe daha azdır. O nedenle ben sürat yapacağım, işte çok uzun yollara çıkacağım diyorsanız bu bisiklet sizi yorar. Çünkü top speed çok yüksek değil. Çabuk hızlanan bir bisiklet. Yani dar alanlarda kaldığınız zaman pedala bastığınızda hemen hızlanıyorsunuz. Ama çıkabileceğiniz maksimum hız 26 inç ya da daha üst inçli lastikli bisikletlere göre düşük. Bu daha çok işte böyle yavaş yavaş gezeyim, işte etrafa bakayım. Ondan sonra işte şehir içinde bir yerden bir yere gideyim. Hatta şehir içinde derken böyle bulunduğunuz semt içinde gezeyim, tozayım. Daha çok o için üretilmiş. İşte ben dağa çıkacağım, araziye çıkacağım dediğiniz zaman yani bu bisikleti orada harcarsınız. Hiç ona göre değil. Ya da arabamın bagajına atayım, gideyim deniz kenarında biraz bineyim, işte biraz temiz hava alayım diyorsanız bu bisiklet onlar için çok güzel. Zaten ben de onun için aldım. Arabaya atayım, gideyim deniz kenarına, oralarda bineyim, temiz hava alayım. Çünkü malum pandemiden dolayı sokağa da çıkamıyoruz rahat rahat. Temiz hava da alamıyoruz. Madem öyle artık yani vücut bir yerden sonra iflas etmeye başlıyor. Bunu nasıl düzenleyebiliriz? Tabii ki bu tür yerlere, faaliyetlere katılarak. Hem bisiklet çok güzel bir kondisyon yardımcısı. Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Şu anda yerde oturuyorum. Sandalyede falan çok rahat oturamıyorum. Dediğim gibi yıllar sonra ilk defa bisiklete bindim. Ağrımayan yerim yok. Yani vücudumda ne kadar kas varmış. <laughs> Bugün onu öğrendim ben dünden bugüne. O yüzden bir hayli yoruyor ama tahminim yani birkaç defa daha bindikten sonra insan rahat edecektir. Şimdi benim bisikletteki yorumlarımı söyleyeyim size. Seleden başlayayım. Sele aslında yumuşak. Çok zor yani kötü bir sele değil ama dediğim gibi alışık olmadığınız için oturduğunuzda bir hayli zorladı beni ilk başta. Zamanla alışacağımı düşünüyorum. Bu bisikletle dediğim gibi vitesi yüksek olduğu için rampa yokuş rahat çıkabilirsiniz demiştim size. Şöyle bir şey var. Bisikletin tekerleklerinden dolayı mıdır? Yoksa şeklinden dolayı mıdır? Nedir? Yokuşlarda pedala sert vurduğunuz zaman bisiklet arkaya yatma, yani ön tarafını kaldırma eğiliminde bulunuyor. O yüzden işte ben yokuşa geldiğim zaman normal 26 inç ve üstü bisikletlerdeki bir ayağa kalkarım, işte basarım, ederim pedallara, o şekilde çıkarım dediğiniz zaman kendinizi yerde bulursunuz. Mesela ben denediğim zaman öyleydi. Ayağa kalkarak sürmek bu bisiklette birazcık zor. Genelde oturarak sürmeniz lazım. Şu sele demirinde ben çok büyük bir sorun yaşadım. Yerine tam girmiyordu. Şu bölümde çapaklar varmış. Bisikleti bana toplayan yer o şekilde söyledi.
Bir hafta 10 gün boyunca fabrikaya gönderirsem temizleyeceklermiş içini. Çok basit bir işlem aslında. Ben de bisiklete ihtiyacım olduğundan dolayı almak zorunda kaldım kendilerinden. Aldım ve sele demirini birazcık kestirerek çözüm buldum. Siz de alırken dikkat edin. Onun haricinde frenleri V fren. Bence bu tür bisikletler için disk fren yerine, yani hidrolik fren yerine V fren tercih edin. Neden? Çünkü hidrolik ve disk frenler bildiğiniz gibi durma mesafesi çok daha kısa. Bastığınız zaman duruyorsunuz. Bu bisiklet çok rahat ön kaldırabildiği gibi çok rahat arkayı da kaldırabiliyor. O nedenle V fren daha avantajlı. Daha uzun mesafede durursunuz ama zaten çok süratli gitmediğiniz için sizi durduruyor yine de. Öbür frene bastığınız zaman yani çok daha hızlı şekilde duracağız. Duruş mesafesi kısa, düşme riskiniz var. Ayrıca bu bisiklet katlanabildiği için katladığınız zaman disk frenler birbirine çarparak diskleri yamultabilirsiniz. Diskleriniz yamulursa da duruşta ve sürüşte çok büyük problem yaşarsınız. O nedenle benim önerim V fren ve üzerindeki pabuçlar fabrika çıkış pabuçlar ve ben şu anda çok memnunum duruş mesafesinde falan ve sert bastığınız zaman da tekerleği komple durduruyor. Kayıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Yani öyle yumuşak basma gibi bir şey yok. Gayet ben başarılı buldum. Lastikler şu anda hiçbir kayma yaşamadım. İyi ama patlamaz lastik değil. Eğer bütçeniz varsa lastikleri patlamaz bir lastikle değiştirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Bisikleti aldığınız zaman suluk gelmiyor ve herhangi bir çantası yok ne yazık ki. Arka tarafta bir tane demiri var. Bu şekilde bir şeyler sıkıştırabilirsiniz içine aldığınızda. Ama ön tarafta falan hiçbir şekilde çantası yok. Zili var. Zili çok güzel. Yol boyunca sürekli önünüze insan çıkacağı için büyük şehirde yaşıyorsanız benim gibi zile basıyorsunuz. İnsanlara kendinizi uyarıyorsunuz. Yalnız şu hoşuma gitti. Mesela bir araba geldiği zaman da ben zile bastığım zaman arabanın içinde duyuyorlar herhalde ki adamlar da bana korna çalarak ben de seni gör. Ben diyorum ki işte beni gör. Basıyorum kornaya. Zile daha doğrusu. Onlar da kornaya basıyorlar. Ben seni gördüm diye. Çok güzel selamlaşıyorsunuz. Motorlarla falan güzel eğlenceli oluyor. Bisikletin şeklinden ve görüntüsünden dolayı gerçekten çok dikkat çekiyor. Yolda herkes bir kere dönüp bakıyor. Yani ben bisikleti aldığımdan beri birçok kere yolda durduruldum. Nereden aldın, kaç paraya aldın? Hatta hem Türkler hem yabancılar dikkatini çekiyor. 4 farklı rengi var. Ben siyah kırmızı olanını aldım. Bunun bir de açık yeşil olanı var. Açık fosforlu sarı gibi olanı var. Bir de turuncu olanı var. Bir de yeşilinden aldım. Yeşilini de babama aldım. Babamın kendi tercihi, renk tercihi. O ona biniyor. Onun bisikleti daha çok dikkat çekiyor bu arada. Onu da söyleyeyim buna göre. Bu çok fazla dikkat çekmiyor. Açıkçası ben çok da dikkat çekilmek istemedim. Hem hırsızlığa karşı bir nevi koruma. Hem de ben siyah üstüne kırmızı rengi çok seviyorum. O nedenle gayet iyi. Bisikleti katlayıp açmak çok kolay. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey katlama ve açma demirleri, dökme demir komple çok beğendim.
Pistonların demirlerine basarak açıyorsunuz. Yani demir var, böyle piston mu diyeyim ne diyeyim artık ona. Bastığınız zaman kilit serbest kalıyor, açıyorsunuz. Parmaklarınıza dikkat edin. Sıkıştırabilirsiniz. Sakin sakin yapın bu işlemi. Ben de ilk yaptığımda sıkıştırdım. Babam da sıkıştırmış sağ olsun. Yani büyük ihtimal sıkıştırma oranı yüksek ilk yapıldığında. O yüzden dikkat etmek lazım. Bisikleti katlayıp selesini indirebilmeniz lazım. Sele tamamen inmiyor ama bir yere kadar iniyor. Yani tamamen buraya kadar girmiyor bu sele. Şu kadara falan geliyor en fazla da. Bununla arabanın içine sokmanız lazım. Ben şöyle söyleyeyim. Sedan bir aracın bagajına sığmıyor. Kapatamıyorsunuz kapağını. Zaten bizim arabada öyleydi. Ford Taunus var ki bagajı geniştir. Ama arka koltuğa sığdırabiliyorsunuz. Hatchback arabalarda da Renault Clio'nun bagajına bile sığdı. O nedenle onu da söyleyeyim. Yani hatchback bir araç varsa, aracınız varsa ya da station wagon rahat rahat içine sığdırabilirsiniz bagaja. Bir tane alıyor. Birden fazla alacaksanız bir tane de arka koltuğa kullanmanız lazım. Ya da aracın üstüne ya da arkasına bisiklet taşıyıcısı koyacaksanız artık tercih sizin. Aracınıza göre bir çözüm yolu bulursunuz. Çamurluklara değinmek istiyorum. Çamurluklar PVC, yani bildiğiniz plastik. Ama birkaç yerden tutturulduğu için oynamıyor açıkçası. Ve işini bir hayli yapıyor. Üzeriniz ıslanmıyor. Zaten şehir içinde araç trafiğinden kurtulmak isteyenler, kısa mesafeli lokasyonlar arasında seyahat etmek isteyenler için olduğunu düşünüyorum ben. Ve açıkçası üstünüzün kirlenmemesi lazım. O nedenle çamurluk bence olsun. İstiyorsanız sökebilirsiniz. Çok büyük bir dert değil. Ama ben çok şık buldum. Özellikle siyahta siyah çamurluk ve bu üzeri parlak piyano black gibi yapmışlar. Çok güzel. Sadece çabuk toz topluyor. O nedenle temiz tutmanız lazım eğer titiz bir insansanız. Nasıl temizlersiniz? Ben bir tane cam sil aldım. Silikonlu cam sil. Bir tane de fiber bez. Ondan sonra onunla bir güzel sildim. Mışıl mışıl, şırıl şırıl, ışıl ışıl oldu. Vites kısmına geldiğimiz zaman vitesler bu şekilde değişerek oluyor. Parmaklarınıza değil de bu şekilde. Yani elcik mi deniyorlar ne diyorlar bilemiyorum. O şekilde değişiyor. Vites geçişleri güzel. Sizi zorlamıyor. Yalnız şu dikkatimi çekti. Şimdi arka tarafta 7 vites olduğu için atıyorum işte 1'e çektiniz vitesi ama ön ayna kol, gerçi bir tane ayna kol var zaten. Ayna kol ortada durduğu zaman zincir sesi geliyor. Ayna kolun o değiştiricisi zincire sürtüyor. Soldakiyle çok hafif bir oynatmanız lazım. O üzerindeki değiştiriciyi biraz yön vermeniz lazım. Vitesin, yani arka dişlinin bulunduğu yere göre zincirin. O zaman o ses kesiliyor. Ben ilk başta anlamadım, dedim bu vites değiştirdiğim zaman niye tam geçmiyor? Meğersem ön taraftaymış. Şöyle kafayı aşağı indirdiğiniz zaman görüyorsunuz. Onun haricinde size bu bisiklet hakkında söyleyebileceğim şeyleri şöyle bir düşüneyim. Pedalları fena değil. Ben kuru mevsimde giydim. Ayaklarım kaymadı. Ama belki yağmurlu havalarda kayabilir. O yüzden pedalları değiştirmek isteyebilirsiniz. Çünkü giriş seviyesi plastik, iki tane pedalı var. Öyle çok kaliteli değil.
Onun haricinde vallahi başka da bir şey aklıma gelmiyor. Şunu söyleyeyim. Arka tarafı ışıklı, bir tane pilli ışığı var, stop lambası. Gece bineceğiniz zaman bu şekilde açıp binebilirsiniz ama sabit yanıyor. Yanıp yanıp sönmüyor. Artık değiştirebilirsiniz de ama paketin içinden gelmesi çok güzel bir avantaj. Aynası yok. İstiyorsanız aynalarını ekstra olarak takabilirsiniz. Yalnız şuna dikkat edin. Katlanabilir bisiklet olduğu için direksiyonu aşağı doğru kırıyorsunuz. Aşağı doğru kırdığınız zaman ayna katlamasına rahatsızlık verir mi vermez mi? Ona dikkat etmeniz lazım. Evet, bisiklet hakkında benim söyleyebileceğim, aklıma gelen başka bir şey yok. Siz merak ettiklerinizi videonun açıklama kısmındaki yorumlara yazarsanız ben de cevap veririm tecrübe ettikçe. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Yani memnun kaldım. Fiyat konusuna gelelim. 2,5 lira demiştim. 2,5 lira pahalı mı? Açıkçası evet pahalı. Çünkü yaklaşık bir yıl önce 1000 lira civarına satılıyormuş bu bisikletler. Şu anda 2,5'a katlamış. Ama şaşırmıyorum. Malum çünkü her şeyin fiyatı çok artıyor. Bisikletleri de vurmuş. Hepsi ithal parçalar diye tahmin ediyorum. Türkiye'de yapılıyor mudur yapılmıyordur bilemiyorum da. Yani en azından bir bisikleti Türkiye'de yapalım ya. Çok ahım şahım bir işçiliği yok. Gördüğünüz gibi. Ben video içinde size yakın çekimlerini de gösteririm zaten anlattıkça. Oradan bakmışsınızdır. Son olarak aklıma geldi. Frenleri sıktığınız elcikler metalden, plastik değil. Bu çok güzel. Açıkçası çok beğendim. İlk başta elinizi birazcık yorabilir sıkmak. Ama sağlamlık bakımından güzel. Ben çünkü bazı bisikletlerde görüyorum bunları plastikten yapıyorlar. Yani bir an aniden fren sıkmanız gerektiğini sıktığınızda o plastikler çat diye kırılabilir. Çünkü güneşin altında kullanıyorsunuz ve plastik güneşin altında durdukça gevrir. Yani sağlamlığını kaybeder. O nedenle bu da bir avantaj. Ben beğendim. Gayet güzel. Zaten uzun bir süredir hevesle istiyordum. İlk başta büyük bisiklet istiyorduk. 26 inç ve üzeri. Sonra dedik katlanabilir olsun. Evde de rahat saklayabilelim. O yüzden folding bike'lara düştük. Katlanabilir bisikletlere düştük. Ama çok memnunum. İyi ki almışım. Bir yerlere giderken hem spor amaçlı hem de mesafeyi daha rahat bir şekilde kat edebiliyorsunuz yürüyüş yapmaya göre. Evet, videoyu daha fazla uzatmayalım. Bu noktaya kadar ileri geri sarmadan izlediyseniz teşekkür ediyorum size. Herhangi bir sorunuz olursa videonun açıklama kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin. Instagram, Twitter, Facebook üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelip Discord sunucumuzdan yazabilirsiniz. Ya da istiyorsanız teknolojiodası.net forumumuza gelerek oradan da bize sorularınızı, düşüncelerinizi, problemlerinizi iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.